Bir daha yap.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'ye gireceğiz. Bu kanalda silahlı bölüme gireceğiz. Kazanırsak bu kanala 10.000 like gelsin. İstediğiniz oyuna gireriz. Brawl Stars, PUBG. Dönerci Usta. Her şeye gireriz. Siz tek tek ne bu kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın. O bize yeter. Açmazsanız yani ben sizin numarası nere yazdığınız şeyleri göremezsem unutur. Bildirimleri açarsınız, abone olursunuz, like atarsınız. Diğer kanalları nasıl attığınızda bunlar. O kadar emek veriyoruz. Kankalar, Optimus Prime'a geldik. Şimdi Optimus Prime'ısına gireceğiz. Yeni kostümler aldım. Bir tanesini ona gitti. Bu ses ne kardeş? Tamam. Buradan çıkalım. Şimdi ya buraya girmeyecektik ya. Of.
Kankalar başladık ya, bu da 50 falan yapıyor. 10 20 10 dakikada oluyor. Hadi. Arkadaşlar şimdi çok uzak bir yere atlayacağız. Ama oradaki droplar bizim. Kanka şimdi o oraya çok yakın. Kardeşim burası düştüğümüz yer ne? Çok kötü. Ne yapıyor? Kostümlerim de güzel. Biz nereye gidiyoruz? Şey gidiyoruz elden. Buraya gitmemiz lazım. Ya onlarla da alacak. Onlar loot alacak. Arkadaşlar onlar loot alsın, ben de drop'taki lootları alacağım. Allah. Hep onlar mı alacak? Ben de alacağım. Tövbe. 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 Aa. Arkadaşlar şimdi 10.000 like gelirse bu serinin silahlı bölümünü gelir. Silahsız bölümü gelir. 10.000 like isteriz. Bildirimleri like, abone. Bu kadar. Tık tık. Tık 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 yapacaksınız direkt. Bitti.
Adam var galiba. Ses yapıyor. Şimdi Optimus Prime'a binince Megatron'dan savaşıyor. Orada kazanırsak 300 beğeni alırız. Bir tane like olun. İstediğiniz bölüm olun. Yaklaştım. Yes. Şimdi o lootlar benim kardeşim. Benim. Herkes öldü anasını satayım. Tek ben kaldım ya. Ya onlar da atladı ya. Uf. O lootlar benim değil. Diğerleri. Onlar benim olacak çünkü ben kötü oynuyorum. O oynarken ben bazen iyi oynuyorum. Benim arkadaşlarım da var ya, pro oynayan, pro oyuncum var. Uğur arkadaşlar. Hem buz yarı var. Harika bir silahları var. Ben onu çok seviyorum. O kral. Çok iyi. Buz diyarı var. Şey var. Silahların. Neydi, buz diyarı var. Neydi? Bilmem bir şey var. Megatron. Ay şeydi. Mumya. O çok mutlu. Kanka. Diğerleri olan var, çok zengin olur arkadaşlar. Milyonları var. Hesap yapabilirim. Parasını var. Kardeşim.
Ben bu kişinin ta öğretmenim bağcıklığını var. Evet. Başka bir yere atacağım. Kardeşim. Herkes de çıkmış oyunda. Tek başıma oynayacağım. İnşallah diğer benim oraya olmaz. Hatalar çok fazla. Bir bak şimdi Megatron var mı? Megatronlar yok. Nereye gittiler oğlum? Ya. Oğlum. Fazla bir şey çıksaydı, şu çıksaydı o yeterdi bana ya. Çıksın ben bir şey diyemem zaten. Çıksın bu evlerden 10.000 like atın. Çıksın 10.000 like. İsterim. Yani çıksın bu video o çıkarsa kimse kullanmış çıkarsa buna 10.000 like atıyorsunuz. 10.000 like yeter. Nasıl ya? Arkadaş ben ona arkadaşlar yeni kostüm aldım, güzel mi? Şöyle bir tane de şapka aldım. İki kostüm fazla şeyler aldım işte. Tüm paramı harcadım. Bu like 10.000 like olsun. Ben de şey bu diyorum ne şey arkadaşlar
This ends now, Megatron.
Ferrari.
Prime still breathes. How tedious.
Arkadaşlar bu neydi, bu kanala 100.000 like. İzleyip geçip yaparsanız Arkadaşlar, bu kanala 10.000 gelirse bu kanala ya şöyle gelirse, yani 20 bin like gelirse ben de her şeyi görebilirsiniz yani. İnşallah da atarsınız. Çünkü bu kanalı yeni kurduk arkadaşlar. YouTube hesabım da yeni. Yani ben eskiden kadar nereye kurmayı düşünüyordum. Şey nereye gitti? Tamam, dur, çatıya çıkalım. Motorla alamayacağız. Arkadaşlar, yani bu kanala 20 bin yapar şey olabilir. Yani bu kanalı güçlü Beni şey görürsünüz. Her şeyi bende görürsünüz. Buz diyar, mega, neydi, araba süsleri. Her şey. Bir an görmediğinizi söylersiniz, ben mucizeyle alırım. Drop düşü. Şimdi binlerce kilimiz olacak. Yakınımızda drop düş. Drop yok. Düşünme. Şimdi olacak. Arkadaş, oha, adam pro çıktı. Arkadaşlar, benimki kasmasaydı telefonu alırdım da neyse. Bu kadar da şeyimiz, hadi bay bay.
Ya.
Ben
Lan baktırma beni, bir yere vuracağım ağzına.